Lord Casino YouTube kanalından herkese merhaba. En çok kazandıran oyunlarımızı anlattığımız video serimizin en yenisiyle karşınızdayız. Bugünkü oyunumuz Turbo Fire. Bu görmüş olduğunuz scatter sembolüdür. Scatter sembolleri ekrandaki herhangi bir yerde ödeme yaparlar. Bu görmüş olduğunuz wild sembolüdür. Wild sembolü scatter sembolü haricindeki tüm sembollerin yerine geçer. Scatter sembolleri ekrandaki herhangi bir yerde ödeme yapabilir. Tüm ödüller seçili hatlarda en soldaki çarktan başlayarak soldan sağa bitişik çarklardaki kombinasyonlara verilir. Scatter sembolleri ekrandaki herhangi bir yerde ödeme yapar. En yüksek kazanç sadece seçili hat için ödenir. Scatter kazançları hat kazançlarına eklenir. Birden fazla hattaki kazançlar birlikte toplanır. Gizemli jackpot ödülleri ekranda görüntülenir ve sabit ödül ve artıştan oluşur. Herhangi bir temel oyun spin başlangıcında bahis miktarının belirli bir yüzdesi jackpot'a yönlendirilir. Yükselen jackpot kazanma şansı o spindeki bahis miktarı ile artar. Jackpot etkinleştirildiği noktada başlangıç değeriyle maksimum değer arasında tek düze bir dağılımda rastgele seçilir. Jackpot, rastgele seçilen jackpot ödeme miktarına ulaşan bahse sahip oyuncuya verilir. Platin, Diamond jackpotların R T P katkıları sırasıyla şöyledir. yüzde sıfır virgül sıfır üç, yüzde sıfır virgül sıfır sekiz. Devam eden bir oyunda bağlantı sorunları yaşanırsa kazanılan olası kazançlar oyunla tekrar bağlantı kurulduktan sonra verilir. Kazancınız ile kumar oynamak için iki x butonuna basın ve ardından kırmızı ve siyahı seçin. Seçiminiz doğruysa bahsiniz ikiye katlanır. Aksi takdirde bahis miktarı kaybedilir ve oyun biter. Arıza tüm ödemeleri ve oyunları geçersiz kılar. Bahis kazanç limiti altmış bin T L, minimum bahis limiti ise sıfır nokta seksen kuruştur. Yeni bir videoda görüşünceye dek Lord Casino YouTube kanalına abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.